Evet, bir Baristatus kavrum ve sevk gününe hoş geldiniz. Bugün Dursun'la beraber sohbet ederken dedik ki ya bu anı bir çekelim, bir kayıt altında olsun. Hem bu işi nasıl yapıyoruz hem arka planda biraz bir sohbetle, muhabbetle bir şekilde sizinle paylaşalım istiyoruz bu anı. Baristatus kahve paketlemeleri üç iki bir. Kahvenin hikayesini detaylıca paylaşmıştık önceki yayınlarda. Bugün de sizlerle e, bu paketleme yaparken aklımıza gelen kahveye dair, e, işlere dair neler varsa paylaşa paylaşa birlikte paketleyelim. Madem bu bir yolculuk, madem bu bir serüven, o serüvende buyurun siz de bize eşlik edin. İlk etapta kahvede bu kez farklı bir şey yaptık. Web sitesinde de giren arkadaşlar görmüşlerdir. E, kahvenin tamamen kavrum tarihlerini de değiştirdik. Yani e, Röst'te daha önce yayınlarda da bahsetmiştim. Biraz geç oturuyor kahve. dört altı haftayı geçtikten sonra performans, yani daha dört altı hafta arasında performansı çok daha iyi noktayı, noktaya ulaşıyor. Hatta sevgili Okan'la konuşurken sen onu biraz daha çık çık demişti e, o tarihi. O konuda da katılıyorum kendisine. E, zaman geçtikçe kahvenin performansı daha artıyor. Bunu da her sefer kahveyi kargoladığımızda müdavim arkadaşlar ya bekleyeceğiz bakalım bu kez de kahvenin hazır olmasını diye geri dönüş yapıyorlardı. Biz de dedik ki tamam, bu sefer kahveleri biraz erken kavuralım. Öyle bir de seçenek koyduk sekiz Ekim ve yirmi bir Ekim olarak. Bugün de artık kahvenin satışa açıldığının ertesi günü sizlerle paylaşmaya başlıyoruz. Kahveyi kavururken her bir beçi ayrı ayrı planlama içerisine alıyoruz. E, tabii kahvenin e, grafikleri vesairesi çok merak ediliyor ama standart tamburlu bir makineyle birebir uyum gösteren bir yapısı yok. Biliyorsunuz hibrit kavuruyor. Hem havayla, rösteki kavrum hem havayla hem de aynı zamanda tambur sıcaklığıyla birlikte kavuruyor. Bu ikisinin beraber olması aslında farklı bir kavrum profili elde etmemize yarayan en önemli etken.
Geçtiğimiz günlerde deneyim üzerine konuştuk, Crea üzerine konuştuk. Bir arkadaşım sağ olsun ziyarete geldi. Bir şey fark ettim. Ben Crea konusunda böyle sorulduğunda ya daha iyi yapabiliriz, şu daha iyi olabilir şeklinde geri dönüşler veriyorum. Bu biraz işe nasıl baktığımızla alakalı. Ee, bu bazen şöyle de algılanabiliyor anladığım kadarıyla. Ya işte istedikleri gibi oluyor, olmuyor. Aslında oradaki mesele bizim istememiz, bizim neyi nasıl talep ettiğimizle alakalı değil. Yapmaya çalıştığımız şey sadece salt bir kafe işletmeciliği değil Crea tarafında. Bunu da aslında hem seçkilerde sunulan kahveler hem de deneyimlerle ortaya koymaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bir nokta orada bence çok önemli. Deneyim konusu. Deneyim herkese her koşulda zevk veren şeyler demek değil. Bu da güzel bir tartışma konusu oldu sohbetimizde. Orada işte e, deneyimde sunulan kahvelerin, seçkilerin nasıl seçildiği, nasıl bir araya geldiği. Baristatus'ta da bir sıklıkla yaşıyoruz aslında bunu. En önemli şey o deneyimi alacak olan kişinin beklentisine. Yani olay eğer ya ben bu kadar ücret ödedim, bunun karşılığında da böyle bir hizmet almak istiyorum ve bunun da değmesini istiyorumsa değmek nedir? O zaman garantici olmak lazım. Beğendiğiniz, her zaman denediğiniz bir şeyde sabit gitmekte fayda var ki sürprizle karşılaşmayın. Ama deneyim biraz daha farklıyı keşfetmek, bir keşif yolculuğu. Bu anlamda Crea da farklı deneyimleri sunabilen bir yer. Ee, bu yaptıklarımızda da aslında ben gerçekten e, hem memnunum hem de farklı bir soluk getirdiğine inanıyorum. Bu, bu işin zirvesini temsil etmiyor. Böyle bir algı hiçbir zaman yok. Böyle bir iddiamız zaten hiçbir zaman olmadı. Crea'da değil sadece, Baristatus'ta da böyle bir algı yok. Veya böyle bir şeyi temsil ettiğimiz iddiamız hiçbir zaman olmadı. Bu belki öyle algılanıyor olabilir. Öyleyse de burada yayından da peşinden söyleyeyim. Evet, en iyinin peşindeyiz ama en iyiyi biz temsil etmiyoruz. Her anlamda bir şeyi daha iyi nasıl yapabiliriz? İşte o nedenledir ki Baristatus sıklıkla koleksiyona çıkmasa da ya nasılsa tasarlattık, bir önceki paketlerde rafta var, hem de yüzlercesi hazırda, hadi koyalım dağıtalım değil. Her sefer bu iş farklı nasıl yapılabilir? Daha iyisini nasıl yapabiliriz? Çünkü her zaman daha iyisi mümkün. Ve ben genellikle birinin yaptığı işe baktığım zaman buranın en iyi yönleri nedir diye bakmaya çalışırım. İnsanlarda şunu gözlemliyorum. Benim ilk son kullanıcıyla temas ettiğim iş alanım e, Crea. Genellikle iki tip insan var. Birisi gerçekten iyi yapılana odaklanan, birisi de işin hani kimisi fırsatlara odaklanır, kimisi tehditlere odaklanır. Aynı o şekilde işin iyi yapılan ve iyi yapılmayan taraflarına ayrışarak odaklananlar var. Ben kendi namıma söyleyeyim. Her iki yöntem de geçerlidir ve sonuç alınır. Ama ben kendi namıma aslında burada işin iyi yapılan taraflarını görmek, yanlış yapılan, hatalı yapılanlarda da geri besleme mekanizmasını çalıştırmak benim için çok daha kıymetli.
Burada yapmaya çalıştığım şey de şu, yüz elli gramdan profilledim kahveyi. Her bir kahvenin toplam kavrulduktan sonraki oranını yazıyorum. Bunu da yazılımına giriyorum daha sonra. Ve böylelikle yüzde kaç kayıp var? Aynı zamanda kavurma profiliyle ilgili de detaylı bir parametreyi daha elde etmiş oluyoruz. Bir programda konuk olduğumda Orkun söylemişti. Selam olsun buradan. Demişti ki eleştiri eğer bir sonuç getiriyorsa, yapıcılık değil buradaki kastımız, eleştirilen kişinin e, değerine hizmet ediyorsa, bir sonuç alabiliyorsak kıymetlidir. Ama yapılan eleştiri salt sadece konuyu eleştirmek olsun, yapılan konuyu biraz daha böyle farklı bir perspektiften göstermek noktasında, ya kardeşim o işte öyle mi yapılır? Bunun daha iyisi şurada yapılıyor. İşte bu kahvede şöyle mi? Onun iyisi şurada var gibi ise bir katma değer çıkmıyor ortaya. Bu da bence çok önemli bir nokta. Burada tabii belki yayını izleyenler diyecek ya belli bir eleştiri üzerine mi konuşuyorsun? Aslında değil. Biraz da böyle Dursun'la otururken ya kahveyi paketlerken aklımıza gelen hususlardan bir geçelim dediğimiz bir şey olmuştu. Ona istinaden aslında aklıma gelmişken paylaşıyorum. Çünkü genellikle ben eleştirilerde şunu görüyorum. Bir kavurucuya gidiyorum, A kavurucusuna. Diyorum ki e, nasıl kahveleriniz? Diyor ki çok güzel, işte şöyle biliyoruz, böyle yapıyoruz biz bu işi. Harika, zaten sonuçları da çok iyi. Gerçekten işin hakkını veren insanlar. O aşamada herhangi bir sıkıntı yok. Ama devamında B kavurucusu ile ilgili konu açılıyor. O çöp. Onun kavurduğu kahveler bezelye. Onun kavurduğu kahveler soğan. Onun kavurduğu kahveler kömür. Konularına giriliyor. Ben de ister istemez soruyorum. Diyorum ki siz bunu ona daha önce hiç söylediniz mi? Çünkü ben bu insanları sosyal medyada beraber görüyorum, dışarıda birlikte görüyorum, farklı beraber iş yaptıklarını görüyorum. Ne kadar güzel bir eleştiri. Aslında desek ki ya bence sen açık kavuruyorsun veya daha fazla profilde performans alabilecekken düşük bir seviyede kalıyorsun. Bununla ilgili daha iyisini yapabilirsin deme şansı varken elinde bunu değerlendirmeyebiliyor insanlar. Mesela güzel bir şey oldu. Oğuzhan Eskişehir'de kahveyi kavurup gönderdiğimde, ki onunla birlikte kazandığımız bir mezattı bizim Honduras. O da dedi ki abi çok daha iyi kavrulabileceğini düşünüyorum ben bu kahvenin dedim. Bence çok pozitif. Evet, ben bu kahvenin böyle kavrulması gerektiğini bu şekilde profilleyerek bu lezzet tatlarının ön planda olmasını istediğim bir profil oluşturdum. Bu bunun en iyisi midir? Hayır, gelişime her zaman yer var. E bunun için de zaten olabilecek insanlardan fikir aldım. Tadımlar yaptık, cupping yaptık, sonuçları değerlendirdik ve optimize etmeye çalıştık. Ne kadar optimize ettik? En iyisi mi oldu? Optimize kelime anlamı olarak en iyisi demek değil. Olabileceğin en iyi optimum noktası demek. E biz de olabileceğin en iyi optimum noktasına geldik. İnşallah sizler de bu noktada beğenirsiniz. Ama tabii karşındaki muhatabının yaptığı işi Eleştirirken bir noktada da ona bir, bir şey bırak. Arkanda bir şey kalsın. Yani o kişi de desin ki ha evet bak bu noktada haklı. Benzer şekilde bazen soruyorum Crea özelinde veya Baristatus özelinde bu daha iyi nasıl yapılabilirdi? Neyi farklı yapabilirdik? Bundan da bazen gerçekten çok kıymetli sonuçlar alıyorum. Onlara da emin olun kendi adıma sıklıkla değerlendiriyorum. Ee, bunun için de çok minnettarım gerçekten. Çünkü yapmaya çalıştığım şey sadece Aa, biz bu işin en iyisini yapıyoruz, en doğrusunu yapıyoruz şeklinde bir yaklaşım değil. Böyle bir niyetim kesinlikle yok. Zaten beni tanıyanlar da böyle bir niyetim olmadığını Baristatus'un ilk gününden beri biliyorlar. Peki kahveye dair. İlk defa kahvenin reçetesini kutusunda vereceğiz. Kutuda göreceksiniz. Kutunun içerisinde reçete bilgileri yer alıyor. Öğütmesiyle alakalı şöyle bir şey düşündük. Dedik ki ya boyutunu vermek çok mümkün olmuyor. Ha belki bir miktar kavurup küçük poşetlere koyup aynı o Japonya'daki Mame'nin yaptığı gibi ufak poşetlerde bakın bu çapta kavuracaksınız diye verebilirdik. Onun yerine kutunun bir kulakçığına mümkün mertebe kahvenin öğütüm boyutunu fiziksel olarak koymaya çalıştık. Onu da sizinle burada paylaştık. Kutunun bir kulağı tamamen bu işe tahsis edilmiş durumda. Suyla ilgili yine çok sorular olacaktır. Ben her fırsatta bunu söylüyorum. Ben su konusunda çok uzman değilim. Ama ben burada yetmiş beş seksen P P M'lik bir suyla, e, demliyorum. Ha yine farklı konu bilir kişileri, farklı üstadlar bunun düşük olduğunu, bazılarında yüksek olduğunu söylüyorlar. Belki deneyip sonuçları birlikte paylaşmakta fayda var. Bu anlamda da zaten kahveyle ilgili geri dönüşlerinizi bekliyor olacağız. Son olarak umarım keyifle tüketeceğiniz, damağınızda güzel tatlar bırakan, hikayesiyle de aklınızda güzel bir yer eden kahveyle buluşmanızı sağlarız. Önümüzdeki günlerde kahve artık kargoda ve sizlere emanet olacak. Yorumlarınızı da her zaman bekliyoruz. Takipte kalın. Baristatus, kahvenin hikayesi. üç iki bir.